Öncelikle bu videoya tıkladıysan milyoner olmadığını varsayıyorum. Peki ailenizdeki ilk milyoner siz olmak ister miydiniz? Bu çoğu insanın düşündüğünden çok daha kolay. Çoğu insan gibi siz de zengin bir ailede dünyaya gelmediniz ama sen onlar gibi olmak zorunda değilsin. Ailendeki ilk zengin ve başarılı kişi olma şansın var. Hele ki 20'li yaşlarındaysan. Konuya geçmeden önce anlatacaklarımı beğenirsen kanalıma abone olmayı unutma ki diğer videolarımdan da haberdar ol. Şimdi gelin ailenizdeki ilk milyoner kişi olma yolunda size vereceğim tavsiyelerden bahsedeyim. Öncelikle genç yaşlarınızdaysanız size vereceğim en büyük tavsiye acilen size getiri sunabilecek bir yetenek edinmeniz olacaktır. Çünkü yaşınız ilerledikçe sorumluluklarınız artacak ve yetenek kazanmaya harcayacak vaktiniz olmayabilir. Bu yeteneklere örnek olarak yazılım dili öğrenme, video editleme veya kurgulama örnek verilebilir. Eğer bu aşamaları vakit kaybı olarak görüyorsanız yanılıyorsunuz demektir. Gerçek şu ki başarıya giden doğrudan bir yol olduğuna inanma tuzağına düşmek genellikle pratik değildir, yanıltıcıdır ve mantıksızdır. Zenginliğe giden kolay bir yol olasılığı nedeniyle muhakeme yeteneğinin bulanıklaşması gerçekten kolaydır. Ancak en iyisi net bir bakış açısına sahip olmak ve bunu akılda tutmaktır. Gerçek finansal başarının nadiren kısa yollarla elde edildiğini bilin. Anlık kazançların baskısına boyun eğmek yerine kaynaklarınızı ve zamanınızı daha güvenilir girişimlere yatırmayı düşünün. Ailenizdeki ilk milyoner kişi olma fikri heyecan verici görünebilir. Ancak bu hedefe ulaşmak tek başına kolay değildir. Bununla birlikte kararlılık, disiplin ve zamanı doğru yönetme ile bu hedefi gerçekleştirmek kolaylaşır. Size verebileceğim ikinci bir tavsiye ise asla tek bir gelir kaynağına sabit kalmamanız olacaktır. Sabit maaşlı bir işte bile çalışıyorsanız ek bir gelir kaynağı yaratmak zorundasınız veya öğrenci iseniz internetten para kazanmayı öğrenmeniz gerekiyor. 2024 yılında internet çağındaki bu insan trafiğine rağmen internetten para kazanamamak gerçekten bir başarısızlık hikayesi gibi bir şeydir benim için. Bunu da Instagram'da içerik üreterek ya da YouTube'da kaliteli videolar yaparak rahatça elde edebilirsin. Diğer içerik üreten ve online para kazanan insanlardan tek farkın denememiş olman ya da kararlı bir şekilde devam etmemiş olman.